Bazen ikimizin arasındaki şeyin ne olduğunu bulamıyorum. Bir adımız yoktu bizim. Her şeyden biraz gibiydik. Biraz dost mesela, biraz tanışık ama daha çok iki yabancı gibiydik.
Bilmediğin çok şey var küçüğüm.
Sevgili gibi çoğu zaman ama aslında o da değildik.
Yanıyor.
Sen bende hepsinden çok daha fazlasıydın oysa. Hepsini toplasan bendeki bir sen etmezdi.
Ta tüken
Ama seninle ikimizin toplamı koca, kocaman bir hiçti.
sensiz günlerle geçiyor, bitiyor ömrüm.
Bizden bir şey olmasına izin vermedin.
Bilmediğin
Nefeslerimiz birbirine değerken bile kocaman duvarlar vardı aramızda. Ve o duvarların arkasında senin için var olan dünyayı hiçbir zaman görmek istemedin. Böyle durumlarda insana en çok dokunan ne biliyor musun?
Hayata
Hayalini kurduğun biri var ve o kişi de senin hayatında. Ama her an çekip gideceğini biliyorsun.
bitiyor.
Onu her kucaklamanda, koklayarak her öptüğünde, gözlerine her baktığında, yaptığın her şeyi ezberleyerek yapıyorsun.
Divan
Kokusunu, sıcaklığını, bakışını.
bedenim
Sanki bunların tekrarı olmayacak ve bu son defaymış gibi hissediyorsun. Ödün kopuyor kaybetmekten. Çünkü
gerisi
çok seviyorsun. İşte en acı tarafı da bu.
ki nasıl
Korka korka sevdiğin birini hiçbir şey olmamış gibi kaybediyorsun.
geceler
Ben hayatım boyunca birçok şeyle savaştım. Çok vuruldum, çok yara aldım, çok kaybettim. Ama hiçbir şey senin kadar yaralamadı beni. Hiçbir acı senin kadar üzmedi, kırmadı, yormadı. Düşmanın olsam o zaman sana hak veririm. Ben senin neyindim? Ve ben sana verdiğim söz için seni unutmaya dair ettiğim tüm yeminleri çiğnedim. Üstelik unutmaya bu kadar mecburken, bu kadar ihtiyacım varken içimden uğurlamayı beceremiyorum seni.
Herkesin bir sınavı var ya, benimki de sensin işte. Seni saç telinden, ses tonundan, gülüşümden, ellerinden tanıyabilecek tek insan benim. İşte seni öylesine ezberlemişken senin olduğun hiçbir sınavı geçmeyi başaramıyorum ben.
Ben
Sen,
içime sığmaz
sen benim çaresizliğimsin kadın, çaresizliğim.
dökül. Artık benden adam olmaz, bittim ya. Beni böyle bırakıp nasıl gittin ya? Sana benden başka hangi dağ yanar? İçime sığmaz denize dökülür kederim. Artık benden adam olmaz, bittim ya. Geceler yangın, aklım divane. Bedenim yorgun, gönlüm virane. Bizimki masaldı, gerisi hikaye. Bilmem ki nasıl düştük bu hale.